Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, dinimde bana afiyet ver, bedenimde bana afiyet ver, kulağıma sıhhat ver, gözüme sıhhat ver, onları bana mirasçı kıl. Ey başlangıcı olmayan ilk, ey sonu olmayan daim, ey ölmeyen diri, ey ölüleri dirilten, sen herkesin kazandığını gözetensin. Hazreti Muhammed'e ve ehli beytine salat ve selam eyle. Sana yakışanı bana yap. Allah'ım, ey tan yerini ağartan, geceyi istirahat, güneş ve ayı bir hesaba göre yaratan, borcumu ödeme imkanı ver. Beni fakirlikten koru. Gözüme gönlüme bayram ettir. Yolunda beni kuvvetlendir. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Allah'ım, sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Senden başka ilah yoktur. Sen, senden önce bir şey olmayan yaratıcısın. Fani olmayan daimsin. Ölmeyen dirisin. Görünen ve görünmeyenin yaratıcısısın. Sen her gün bir iştesin. Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam eyle. Sen talimsiz her şeyi bilensin. Hamd sana mahsustur. Allah'ım, yüce Rabbim, sana hiçbir şeyi ortak koşmam. Senin hiçbir dengin yoktur. O işitendir, görendir. Gözler onu idrak edemez. O latif ve habirdir. Allah'ım, senden diliyorum. Senin dilediğin her şey olur. Rahmet peygamberi olan Nebin Hazreti Muhammed'le sana yöneliyorum. Allah'ın salatı onun ve hayırlı ve pak ehlinin üzerine olsun. Allah'ım, ihtiyaçlarımı karşılaman için sana yöneliyorum. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz pak ehline salat ve selam eyle. Allah'ım, suyun karanlıklarında ve yeryüzünün yollarında kendisiyle yol bulunan isminle senden istiyorum. Kendisiyle meleklerin ayaklarının titrediği isminle istiyorum. Hazreti Musa'nın Tur'un sağ tarafında kendisiyle sana dua ettiği isimle istiyorum.
Sen de ona icabet ettin ve kendi katından bir sevgi verdin. Hazreti Muhammed'in kendisiyle sana dua ettiği isminle istiyorum. Sen de onun geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladın. Üzerindeki nimetini tamamladın. Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam etmeni ve sana yakışan şekilde bana davranmanı istiyorum. Allah'ım, arşındaki izzet odaklarıyla, kitabındaki rahmetin son sınırıyla senden istiyorum. Senin en yüce isminle ve en yüce yüceliğinle iyilik yapanın ve kötülük yapanın ulaşamadığı mükemmel kelimelerinle senden istiyorum. Senden istiyorum ey Allah, ey Rahman, ey Rahim, ey Zülcelal vel İkram. İlahsın, vahitsin, ehadsın, fertsin, sametsin. Adaletle hükmedensin, senden başka ilah yoktur. Aziz ve hakimsin. Sen kebir ve mütealsın. Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam etmeni, beni hesapsız bir şekilde affederek cennete sokmanı ve bana cömertliğine, keremine, şefkatine, merhametine ve ikramına yakışır bir şekilde davranmanı istiyorum. Allah'ım, ismimi değiştirme, bedenimi tayir etme, belamı son sınırına vardırma, düşmanlarımı bana güldürme ey Kerim. Allah'ım, saptırmaya götüren bir zenginlikten, unutturan bir fakirlikten, helaka götüren bir hevadan, utanç verici bir amelden sana sığınırım. Rabbimi bir ve tek kabul ederek sabahladım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Onunla birlikte başka bir ilaha kulluk etmem. Ondan başka bir dost edinmem. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam eyle. Meşakkatinden korktuğum şeyi bana büyütme. Zorluğundan ve üzüntüsünden korktuğum şeyi bana kolaylaştır. Darlığından korktuğum şeyi bana genişlet. Rızanla dünya ve ahiret işlerimde gönlümü ferahlat. Allah'ım, sana olan tevekkülümde peygamberlerin sıdkını bana ver. Duamı kabul edilen dualardan kıl. Amelimi senin katına yükselen ve kabul edilen amel yap. Allah'ım, bana yüklediğini yapabilme gücü ver. Gücümün yetmediğini bana yükleme. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. Allah'ım, bana yardım eyle. Düşmanlarıma yardım etme. Bana saldırmak isteyen ve tuzak kuran herkesten hakkımı al.
Bana tuzak kurma. Bana hidayet et ve hidayeti bana kolaylaştır. Allah'ım, dinimi, emanetimi, amellerimin hatimelerini ve dünya ve ahirette bana verdiğin bütün nimetleri sana emanet ediyorum. Sen emaneti zayi etmezsin. Allah'ım, hiç kimse beni senden koruyamaz. Senden başka bir sığınak asla bulamam. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam eyle. Göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa beni nefsime bırakma. Bana verdiğin nimetleri alma. Şüphesiz senin verdiğini engelleyecek, engellediğini verecek hiçbir kimse yoktur. Servet sahibi olanların servetleri sana karşı kendilerine bir menfaat sağlayamaz. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e ve en hayırlı aline salat ve selam eyle. Rahmetinle ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Allah'ım, dualarımızı boşa çıkarma. Düşmanlarımızı bizimle mutlu etme. Bizi belaya ve kötüye hedef kılma. Bizi affet. Bütün hallerimizde bize afiyet ver. Şüphesiz ki sen her şeye kadirsin. Şüphesiz ki sen büyüksün, yücesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'selavat.